Değil mi?
Her gün bir şey daha biter. Bilerek acı vermez biten şeyler. Kayıtsız biraz oluş başlar. Sıradan izler bırakır tutkulu aşklar. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, boş ver aldırma deli gönlüm. Giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden. Ay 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 ay.
Abi dünya dediğin nedir ki ya? Nedir abi?
Dünya dediğim boş, içi boş bir yer.
Bomboş bir çukur.
İçi boş bir yer.
Vallahi en güzel şey keyif değil mi? Keyiften başkası hikaye.
Tabii, tabii. Huzur ve keyif.
Biliyor musun abi nerede olduğunu?
Yok.
Bir cennetteyiz.
Herhalde karşı taraf olsa olsa İspanyol sahilleri midir? Ne oluyor?
Ya Fas diyelim, Kanarya Adaları.
Fas. Fas.
Arkadaşlar Kanarya Adaları'ndayız. Önümüz Kanarya Adaları. Pardon, ada nerede ya? Ada şuralarda bir yerde galiba. Görünmeyen bir yere koymuşlar. Yani abi içtiğimiz çay da tavşan kanı.
He.
Değil mi abi?
Ama biraz koyu oldu, kan sulandırıcı vereceğim ona. <laughs> Biraz kan yumuşasın. <laughs>
Ertan abi ne diyorsun? Hangi çaydan bu?
Abi Rize abi ya.
He?
Rize abi.
Rize çaymış. Hadi bakalım.
Tavşanın kanından.
Yaralı ördeği hastaneye götürüyor. <laughs> Bir kimse
Bu ailesi size bir durumu anlatmak istiyorum. Doğan abi şu Doğan abi bak şu.
bu.
Ben Aracın arkasındaki köpeği ve ağzındaki kuşu görünce abi dedim bunu sökelim. Bunu da göstereceğim birazdan size. Dedim millet yanlış anlar. O da bana neydi biliyor musunuz? Ya Kadir bildiğin gibi değil. Bu dedi köpek dedi. Bir tane avcı dedi bu dedi kuşu vurmuş. Köpek de ağzını alıp hastaneye götürmeye çalışıyor. Aslında siz yanlış anladınız dedi. <laughs> Yani böyle arkadaşlar. Yani bak böyle de çamaşırlarımızı yıkadık demin. O köpek şu köpek işte bak. Hastaneye götürüyor. İşte böyle dostlar. Yanlış anlaşılmaması gereken köpeğimiz bu. Bulunduğumuz yer Didim Akbük bölgesi. Oldukça da güzel denizi var. Doğası da bence güzel. Burada tesisler var, hatta yazlıklar var diyebiliriz. Evet, görüldüğü gibi Erkan abimiz canımızdır arkadaşlar. O da bazen belki storylerde görüyorsun.
Eyvallah.
Bu sene Abidin abimle tanıştım. O da 10 numaradır. 10 numara 5 yıldız Abidin abim benim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen de öyle.
Eski sporcularındandır. Soldan, sol açıktan gider arkadaşlar.
Solcudur.
<laughs> Solcudur. <laughs> Espriler boy boy arkadaşlar. Size gelen Kadir Kovboy diyoruz. Ve çok temizlerdir.
Solcudur.
Bakın araçlarını biraz göstermek istiyorum.
Erkan
Karavanlarını. Arkadaşlar gece konduya bakar mısınız? 90 litre su deposu var adamın ya. 90 litre. Biz de diyoruz ki arabamızda 100 litre depomuz var diye artistik yapıyoruz. Ha 90 litre. Arkadaşlar dalgıç kullanmış. Bak dalgıç. Buradan duşunu yapıyor. Oldukça pratik bir sistem kullanmış. Yani olabilir. Aracını karavan gibi kullanıyor. Şöyle bir sistem. Arkadaşlar deniz çok güzel. Yani bu denizin rengini görünce bu kadar temiz bir denizi nerede gördünüz diye kendi kendinize sorabilirsiniz. Bakın. Bir konumda bulunuyoruz. Bakın şöyle de tezgah kurulmuş. Burada çok güzel bir ağaç var. Bu ağaç bizim gölge sistemimizin tamamını oluşturuyor arkadaşlar. Vallahi mandalin tadında bizi burada bekliyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdilik böyle bir şey işte. Görüldüğü gibi hamamımızı da artık burada kurduk. Karnımı biraz geri çekeyim. Çok zayıfım da aslında. Burada şimdi biraz istirahat edeceğim. Yatacağım arkadaşlar. Manzara süper. Bakın şöyle ağaç sistemimiz. Karavanımız. Cibimdeki bir hamak da orada bizi bekliyor. Güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi görüşürüz.
Evet, Türkiye'nin önemli davulcu bataristlerinden Erkan Bey'e buradan teşekkür ediyoruz. Nasıl buldunuz?
Abi süper.
Abi böyle bir ortam olamaz ya.
10 numara ya. 10 numara çalıyor ya.
Değil mi? Ebru Hanım, siz beğendiniz mi? Ebru Hanım siz paklanmış gibisiniz ya, bir parlamışsınız.
Fevkalade, fevkin fevkaladesi. Evet, hamama gitti.
Ne yaptınız? Terlediniz mi?
Çok.
Ciddi misiniz?
Bak yumuşacık yumuşacık oldu saçlarım.
Ama güzel olmuş saç. Hadi bakalım.
Keselendim.
Saçlar da tarıyor. Ne yaptın sen demin?
Doğayı temizliyordum.
Doğayı mı?
He, doğayı tabii.
Nasıl bir temizleme?
Bayağı suyla senin üzerine geldi. Şimdi fışkırttım.
Fışkırttın, fışkırttın. <laughs> Ha anne sen de bak makyajını yapmışsın.
Evet.
Nasıl geçiyor günün?
Hazırlıklar akşama.
Akşam ne yapacağız?
Tango, tango.
Konser vereceğiz.
Tango diyoruz.
<laughs> Tam tam da.
En güzel pozları bulmaya çalışıyorum. Gel beraber çekilelim.
Hayatım nasılsın?
<laughs> Fotoğraf çekiyorum.
Ne yapıyorsun sen? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Yes.
Bakalım bizimki ne abi? Oo. Lay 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 lay. Anne.
Canım.
Ne yapıyorsun?
Köfte yapıyorum size, köfte.
Bakayım. Kime, bize mi?
Evet.
Bizden başka kimse yemeyecek mi?
Hep beraber yiyeceğiz oğlum.
Nerede yiyeceğiz?
Denizde.
Denizin içine mi yerleşeceğiz?
Evet. Denizin içinde şıpır şıpır.
Ciddi mi? Nereye bir daha söyle?
Denizde.
Ay yerim ben seni, ne güzel denizi diyorsun. Annem bu işi çöz.
Hadi sen de bunlardan bir tanesine dolayabilir misin şunu?
Hemen bakıyorum.
Hayatım ne yapıyorsunuz?
Evet.
Ne süslüyorsunuz ya?
Gülya'nın doğum gününü kutlayacağız bugün.
Kankişkon mu?
Kankişkom'un, evet. Kankişkom'un doğum gününü
Aa, geçen Hülya abla vardı. Onun da doğum günü vardı. O aynı çok benziyor galiba.
Kadir benim boyum yetmiyor.
Erkan Bey ne yapıyorsunuz ya?
Ya boyum yetmedi, gelir misin ya yardım eder misin?
Aa, ben daha uzun boyluyum, doğru. Arkadaş Abidin abi bu çok esprili bir arkadaşımız değil mi?
Çok esprili. Güneş çok güzel. Baksana şuraya.
Sana da güzel vuruyor yüzüne, biliyor musun?
Harika. Güneş çok güzel vuruyor. Ben yanmaya çalışıyorum.
Atatürk gibi adam oldun ha.
Arkadaş alışveriş merkezinde müzik yapıyor.
Erkan abi. Erkan abi. Erkan abi.
Körler.
Ve Sağırlar Derneği. <laughs>
Efendim?
Senden bir şey rica ediyorum. Çadırlara göre toplayacaksın.
Arkadaşlar şöyle bir manzaraya bakın.
Güneşi görebilirsem
Ağır ağır masayı denize yakın bir yere kuruyoruz.
Bu çöpü de buradan alacağım.
Evet Fatma Hanımlar. Şakşuka, şakşuka değilmiş arkadaşlar.
Hayır, şakşuka değil. Patlıcan kızartması yumurtalı.
Fatma Hanım bugün ne yapıyorsunuz siz burada?
Güzel güzel yemekler, mamalar var, yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız ve evet, biraz eğlence var.
Ve bir şeyler yapacağız galiba.
Biraz diyelim.
Biraz eğlence var. Değil mi Ebru Hanım?
Aynen katılıyorum.
Güneşimden kaç diyor musunuz Ebru Hanım? Arkadaşlar bakar mısınız sofranın güzelliğine?
Ne demek?
Şu keyfi nerede bulabilirsiniz?
Şu keyfi başka yerde bulamazsınız.
Ne Kuşadası'nda bulabilirsiniz.
Ama ilk şarkımız Kadir.
Biraz masa niye boş kaldı?
Düşmanlarım patlasın.
Çatlasın düşmanlarım çat.
Bu şeyi
Denizde
Et gibi zaten kavurmadı.
Evet aşkım.
ben de alabilirim.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş
Hoş bulduk.
Aa, size
Hoş bulduk.
geldiniz, hoş geldiniz.
getireyim mi?
O yok yok.
Getir getir, hoşuna getir.
Yok yok.
Dur dur dur. Ya dur bir dakika ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Viski mi istiyorsun?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Viski mi?
Varsa rakı alayım, ne yapayım ben de.
Daha rakı
Rakı, aa, rakı, rakı. Gördüğünüz gibi içine girdik. Bugün de böyle bir akşam yemeğini manzaraya karşı
Siz köfte aldınız mı?
Çok güzel oldu ya.
yapıyoruz. Harika bir manzara.
Buyurun alın.
Sağ ol abla. Köfte aldık mı?
Masamız çok güzel.
Güzel almadık.
Görüyorsunuz. Aha da güneş.
İsviçre'de sen bunları
Ne diyorsun herhalde onları?
Vallahi ya.
Sizinki biraz zor gibi.
Buradaymış. Akbük'te. Akbük'te çok yılan var demiş. Yalan ya.
Kim diyor onu?
Yılandan korkmam.
Bana bak, yemin ediyorum gebertirim seni. <laughs> Yemin ediyorum
Sen böyle diyecektin.
Bana. Hadi buyurun.
Fatma sen diyecektin ki yılandan korkmam, senden korktuğum kadar diyecektin.
Böyle de güzel bir güne biz artık başladık arkadaşlar. Gecenin geç saatlerinde sizlerle tekrar görüşmek üzere. Bu oryantal yapılacakmış. Doğan abi müthiş oryantal.
Arkadaşlar sanal reklam yapmayacağız ama bugün Ebru'nun istediği tüpten aldık. Piknik tüpünden.
Teşekkür ederim de.
Ebru Mini. Tüpümüzün markası Ebru Mini.
Bu nasıl yanıyor?
Ebru Mini. Açtın mı? Çakmak burada.
Tamam. Gaz nereden geliyor?
Açtın mı? Açtın mı gaz? Gaz şurada.
İşte gaz nereden açılıyor?
Şurada. Test ediyoruz şimdi. Ebru açtın gazı.
Tamam.
Yani 2 yıldan beri plan yaptık arkadaşlar. Ebru ile bunu almak için çok mücadele verdik. İlk kahvemizi yapıyoruz. Çok onurlu, gururlu bir an değil mi hayatım?
Evet.
Çok severek aldın değil mi?
Aynen öyle. Bayıldık.
Herkes de olup bizde olmaması kendini kötü hissettirdi mi?
Aynen çok çok üzülmüştüm.
He?
Çok üzülmüştüm.
Hadi yap bakalım kahve nasıl olacak bunda.
Benim niye bir ay gazım yok diyordu.
Biraz da istersen.
Dedin mi?
Tabii.
Ama dedi bak içmiyor.
Çingene işi ay gazımız vardı. Şimdi artık asortik ay gazı oldu.
Biz burada biraz daha böyle birer birer buçuk
Ya bunca yıl karavancısın. Bu rezaleti nasıl yaşadık hayatım?
Bilmiyorum.
metre daha açılmamız lazım.
Kocam sağ olsun.
Kocan almadım sana.
Almadı.
İstediğinde almadı yani.
Almadı.
Şimdi bu kahveyi kendin mi yapıyorsun?
Tabii ki kendim yapıyorum.
Bize yaptığın bir şey yok.
Yok, sana yapmıyorum.
Neden? Biz insan değil.
Pampa.
Hava çok güzel değil mi? Uykun var mı bebeğim? Uykun var mı? Pampa? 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 Uykun var mı aşkım? Aşkım? Babam? Babam uyku. Ay döneceksin mi? Ay dön bakayım. Pampa annen nerede? Oo. Pampa döndü. Pampa şimdi buraya döner. Pampa döndü. Pampa buraya döner. Ay yerim pampişko. Pampa. Pampa yerim ben senin burnunu. Arkadaşlar küçücük karavan. Öyle enteresan bir karavan gördük ki. Bakar mısın? Böyle değişik. Değişik bir karavan. Sahibi de yok. Onlarla görüşebilseydik. Buradan 4 günlüğüne karavan kiralayıp gelmiş arkadaşlar. Köpeği de çok tatlı maşallah. Aman aman ne güzel. 4 günlük tatilde ne hissettiniz karavanla ilgili?
Yorucu.
<laughs> Çok yorucu.
Yorucu.
Size göre değil mi?
Yo, güzel yani. Karavan her zaman güzeldir de sonuç olarak donanımlı gelmek lazım yani.
Tabii olayı biraz bilmek gerekiyor. Evet, burayı çok sevdiniz değil mi?
Çok vallahi harika bir yer ya.
Vallahi sağlığınıza sağlık kattınız burada değil mi?
Cennetten bir köşe. <laughs> Aynen, sağlığımıza sağlık. Çok teşekkürler.
<laughs> Çok güzel. Değil mi Sinan?
Yok yok, nazara geldik ya, nazara. Buranın güzelliğinden nazara geldik.
Nazara mı geldiniz Sinan? Burak, İtalya ne yaptı İtalya?
Ha.
<laughs> Arkadaşlar Nasır ailesiyle beraber de böyle güzel gün geçiriyoruz. Arkada bir 69 model Chevrolet ve üzerine çok güzel bir çadırla beraber 4 kişilik bir aile muhteşem bir bize görsel şov sunuyorlar. Şu denizin temizliğine bakın. Böyle güzel bir yerde koğuşlandık.
Yemek yerken rahatsız etme.
Bugün arkadaşlar pilav kuru fasulye yaptık. Hem de neli yaptık?
Çok güzel olmuş.
Yok sarımsaklı.
Neli yaptık?
Sarımsaklı. Pardon pastırmalı.
Hayır ya. Pastırmalı yaptık ve yedik. Bugün iki kişi buradan geldi. İki kişi Sezginciğim ve Öznurcuğumuz geldi. Pilavcı uzmanımız. Kasa burada, pilav kasası. İki tane tencere birleştirdi, pilav yaptı ve konuşamıyor. Ve bu da arkadaşlar pilav yedi. Kuru fasulye pastırmalı yaptı. Bu yiyici kısmı, bu yiyici.
Kardeşim işine baksana ya. Rahatsız etme adamı ya.
Yiyici.
İşine bak işine.
Yemek var mı? İşine bak diyor, hareketi yapıyor. Kuru fasulye için teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Çok güzeldi. İçine ne kattınız?
Afiyet olsun.
Zehir atmadınız değil mi?
Hayır.
Tamam. Bugün kuru fasulye pilav günü yaptık. Ve harikulade oldu. Herkes çok keyifli. Buradan en son kalkan genelde bu üstad olur. Neden böyle oluyor abi?
Yemeklerden sonra çok acıkıyorum.
Yani demek istiyor ki ben hemen tercümesini yapayım. Yemek yemeyi çok seviyorum. Doyma dürtülerim yok. Pilavı da karıştırıp böyle yiyorum diyorsun. Doğru mu abi?
2 gündür açım o yüzden.
2 gün daha açım. Abidin abi yemekler nasıldı?
Çok güzeldi. Pastırmalı.
Yeniden aldın.
Uzun yıllar sonra pastırmalı yedim.
Aa, İsviçre'de yok tabii.
Kuru fasulye Yok tabii. Nerede?
Sezgin de Öznur'la İMC usulü tek tabaktan yiyor işte. Karı koca olmak böyle bir şey.
Evet, çok keyifli oluyor. Deneyin bence.
Evet, onu biz de deneyeceğiz.
Abi kaçırma.
Fatma Hanım merhabalar.
Merhaba.
Yeni mi açtınız mekanınızı?
Evet, yeni açtık. Bakalım tutacak mı?
Bu sezon beklentiniz nedir mekandan?
Yani tatili çıkarsak yeter be Kadir.
Günde kaç tane gözleme satmayı düşünüyorsunuz?
150 falan.
150.
Evet.
Böyle mi yapacaksınız? 15 dakikada bir tane yaparak mı 150 olacak?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar mekanımız hayırlı olsun.